Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. PUBG'nin yeni bir bölümüne daha karşınızdayız. Bugün duo squad olarak ekiplere karşı oynuyoruz. Yine her zamanki gibi militerdeyiz. Bu arada dostlar, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. 4000 saat az kaldı. Şöyle videoları sonuna kadar izleyelim. Şimdiden iyi seyirler. Şampiyonlar Ligi'ne dönmesini istiyorum buranın. Ama aha geliyor bir tane ekip. Bir tane de yanımızda tek gelen var. Kardeşim, arkadaş tek gelmeyi çok özlemiş. Nereye gittin? Selam. Evet Arabikçim. Neden tek başına geliyorsun kardeşim? Buralarda tek başına gezilmeyeceğini sana öğretmediler mi? Ha gördüm.
Yok mu başka silah?
Aa, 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 aa. Çok ayıp kardeşim. Neden böyle şeyler yapıyorsun? Kardeşim selam. Bak bak bak. Oğlum neler yapıyorsun? Kanka etaların nerede? Aha. Kanka galiba tepede birisi var bu arada.
O nerede? Evet.
Bekle. Oo, M M M M M.
Enemies ahead!
Kanki ya burada adam vardı. Ben bunu unuttum. Kanka dikkat et. Acele etme. Beni tutabiliyorsan tut abi. Heh. Bekle gel. Geliyor mu? Geliyor. Soldan gelecek galiba. Bekle ben buradan bir göstereyim. Helal. Gel tut kanka. Kanka şeydeki görebilir bizi ha. O bizi bekliyor şu anda.
<clears throat> Evet, o çok sıkıntı.
Ben
Şu an bizi ghost diyor, bak bak bak, şerefsize bak.
bekle ben bir can basacağım. Evet şu an bizi izliyor.
Can basalım mı? Evet.
Kalkma ya, ayağa kalkma.
Yok yok. Evet.
Tam sen de gördüm de kanka aldım o karşıdakini.
Yo, alamadım onu. Nerede? Tam göremiyorum şu an.
Yat lan botçuk. <laughs> VSS'le aldık kardeşim.
Hı.
Botçuk. Botçuk ne yapıyorsun botçuk? Önümüzde adam mı var lan?
Şu araba var.
Lan önümüzde adam var.
Ana.
Ana. Oğlum gerçek adammış lan bu.
Gerçek adam mıymış o?
Ha kanka.
Burada ekip arkadaşları da vardır o zaman. Gerçek adammış.
Ha yukarıda galiba.
<laughs>
Yok lan o senin mi sesindi?
Geliyorum.
Burada.
Neler oluyor?
Burada değilmiş. Allah Allah. Adamı öldürmüş, lootluyor oğlum. Ben de bot falan zannettim ha. Vay çakal seni.
Ben de bot zannettim de. Dedim bırak essin.
Oo 6x falan.
6x atıyorum.
Kullanmıyor musun sen?
Yok şu an ihtiyacım yok.
Ben 3 attım kanka. 6'yı 3'e çeker oynarım.
Ben, tamam 3 alayım ben de.
Aha gördüm. Sen arkadaşım mısın? Hayır ya, senin botçuk. Yıkıl karşımdan. Bu adam ne alaka? Nereden gelmiş buraya ya? Botlar da ölümsüz çıktı arkadaş.
Ben de çözemedim ya.
Bu nedir ya?
Şu an.
Ha.
Aa ses geldi.
Yok yok, o kapı bakta kalıyor kanka.
Arkadan. Ben öyle kapının var ya.
Evet, şu an gerçek bir ses geldi kardeşim.
Baba baba.
Tamam tamam geldik. Mekanın sahibi geldi kardeş. Oha!
Oo üstteymiş. Çatıda.
Görüyorum kanka, bir dakika.
Tiki çatıda kanka.
Bir dakika. Oha! Duvarın arkasından ben nasıl ölüyorum? Kanka sen baygınsan benim yanıma gel, gel diyeceğim de dur abi gelme.
Atladı. Geliyor.
Bomba çekecek o bana.
Arkamız var. Bot mu var?
Arkadan mı adam geliyor?
Şurada.
Enemies ahead!
Yat lan aşağı. Ya.
Lan ne oldu lan botlar?
Lan ay!
Oha lan. Lan.
Lan.
Her yerden bot geldi yemin <laughs> ediyorum.
Oğlum bu nereden çıktı lan? Ya Allah'ın belası botlar ya.
Kanka her yerden bot geldi.
Oğlum şuradaki bot sıkıyordu.
Enemies ahead!
Lan, lan bu saatten sonra botunuzun da gelmişini geçmişini.
Kanka 4 tane bot geldi ya.
Ölün lan. Bundan sonra hepinize mermi. Bak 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 utanmaz.
Yani istesek bu kadar bot gelmez.
Utanmaza bak utanmaza. Yat lan. Oğlum bunlar nereden geldi böyle? Abi tutamadım seni ya. Botları vuruyordum ki sana sıkıyor diye.
Sıkıntı yok kanka, devam et.
Lanet olası botçuk çapraz aldılar bize.
Durdu durdu bir yerde.
Kardeşim.
Hadi görüşürüz.
<laughs> Alır oğlum. Kanka burada çok araba bug'ı yapıyorlar lan. Volkan. Aklıma o geldi ha. Ben 3-4 kez böyle arabada adam olmadan öldüm ha bu Runik'te.
Hmm.
Vallahi ben de bilmiyorum kardeşim o bug'ı nasıl yapıyorlar. Aha bir taneydi. Hayret lan, bir taneydin lan. Hadi canını bas. Hadi. Hemen. Ne oluyor oğlum? Yukarıdan buz patlıyor lan.
Hadi kardeş. Lan hadi. Senin canını doldurmanı mı bekleyeceğiz kardeşim? Hadi bakayım. Arabik seni. Şimdi beni laciverte boyadım. Nasıl? İyi mi? Sonra bilmiyorum neler olacak. Aha. Kardeşim. Selam. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyor lan bunlar?
Lan salaklar ne yapıyorsunuz?
Bomban yok mu oraya bir tane?
Var. Onları zaten bombayla öldüreceğim. Bak şimdi. Uçacaksın. Uçacaksın. Havalara uçacaksın. Onun avradını. Uy. O da bana attı lan. Kanki gördün mü? Kafamda patladı bomba. Kardeş az kalsın beni uçuruyordun.
Aynen.
Bu arada tebrik ederim. Güzeldi. Şuradan bir kaskelek verin artık bana ya.
Araba geldi.
Lan nereye gidiyorsun?
Gelmedi, kaçıyor.
Yok ya yok. Bu mahallede delikanlı kalmamış kardeşim. Herkes kaçıyor. Zoru gören kaçıyor. Zoru gören kaçıyor. Ha ileride durmuş o araba bu arada. Buralarda bir yerde beni görüyorsundur ama şu an tek yiyebilirim ha. Vallahi her an tek yiyebilirim kardeşim. <clears throat> Oğlum boynun bükülü kalacak. Ne yapıyorsun? Kulübeye çıkma ihtimali nedir onun? Evet oraya. Aa, bak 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 bak. Oy! İki kez yedi düşmedi lan. Kardeş seninle uzaktan oynamak istiyorum ama çok kaçıyorsun. Kardeşim neredesiniz?
Mantarın altındalar.
Oy burada iki kişi var. Kardeş ne yapıyorsun ya? Kanka iki kişi var orada. Şimdi onlar iki ise ha geliyor. Aha.
Nereye gitti bu?
Ha yerde yerde samanda bak samanda.
Yerde yerde gördüm. Beni azıcık kör ettin ama olsun diye kardeşim. Tamam. Evet. Diğer kamuflajdan korkuyorum ben bu arada. Acaba o nerede? Ve şu an iki kişi var abi. Şu önümde bir yerlerdeler ama nerede bilmiyorum kanka. Çünkü o tarafa bakmadık. Ulan ebenizi laciverte boyayacağım. Yemin ederim var ya beni mahvettiniz ya. Evet.
Aha aha.
Bot botu vurdu kardeşim.
Yerde yatıyor.
Evet. Şimdi seninle beni laciverte boyamaz mıyım? Sabahtan beri ben orada geziyorum. Beni vurmadınız. Koş bakayım, nereden koşacaksın? Aha gördüm seni. O zaman bomba. Sen bir kör ol bakayım. Abi adamda M249 var bu arada.
Aynen. Cover'lı vurman lazım.
Oğlum bu nasıl pusmaktır ya? Bomba girmesin diye yapıyorum kanka. Dur bakayım. Oğlum bu hain sürünür de ha. Kanka ben orayı turlamadım mı abi az önce? Bu adam nasıl dibime kadar gelmiş? Görüyor musun?
Sıkıntı. Yerde yerde.
Nerede?
Yeşillikte yatıyor bak sağda. Sağda yeşilde.
Sağında değil mi? Yat lan. Hayret bir şey lan.
İşi gücü sürünmek.
La oğlum görünmüyor kanka, kamuflaj giymiş ya. Adam var ya, efsane yılanlıyordu. Çok uğraştırdı. Ah be, Volkan kardeşimiz de <laughs> çok talihsiz bir şekilde öldü. Neyse, sağlık olsun. 18 leş 2268 hasar. Bir de Volkan'la 19 leşle win'i tamamlamış oluyoruz. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hadi bakalım.